Merhabalar, ben Deniz Serkan Sevin, I T Servis, Teknoloji Servis Hizmetleri ve Yazılım A Ş firmasının Ankara'daki Genel Müdür Yardımcısıyım. E, firmamız e, yaklaşık on üç senedir faaliyet gösteren, e, tabiri caizse entegratör kimliğiyle hareket eden bir firma. Ama aynı zamanda savunma sektörüne e, ve kamu kuruluşlarına, kurum ve kuruluşlarına da hizmet veriyoruz. E, bizim e, genelde e, enterprise ürünler seviyesinde sunucu, storage, sanallaştırma, depolama, bu tür e, seviyelerde yedekleme, faaliyet alanlarımız var. Dikey uzmanlığımız mühendislik faaliyetleri. Firmamıza ait görmüş olduğunuz bir I T O C ürünümüz var. Bu tamamen kendi mühendislerimizle gerçekleştirilen, yerli ve milli sertifikasyona sahip bir yazılım ürünümüz. Bu ürünle ne yapıyoruz? Bu ürünle e, herhangi bir kamu kuruluş veya özel sektörün bütün B T altyapısını izliyoruz. E, izlemekten kastımız şu, e, aklınıza ne geliyorsa, o katmanda ne varsa, depolama, sanallaştırma, işte arkadaki Microsoft servisleri, işte e, storage servisleri, onun dışında <coughs> sanallaştırma mimarlarıyla ilgili her şeyi izliyoruz. Olası bir anomaliyi tespit ederek e, bunu uyarıyoruz. Biliyorsunuz siber güvenlikte asıl e, amaç önce izlemekten geliyor. E, izlerken bir şey fark edersiniz. İşte atıyorum bir saldırı oldu veya işte bir network'te bir switch'in tek bir portunda fazla bir I O var. Bunları tespit edebilmek için bu tür yazılımlara ihtiyacınız var. Ee, biz bu yazılım geliştirirken bir Network Operation Center olarak geliştirmeye başladık. Ama gördük ki e, piyasada bunun çok rakibi var. Biz bunu yerli ve milli olarak geliştirip piyasaya sunduk. E, yakın zamanda bunu e, savunma sektör firmalarından ünlü bir isim olan Aselsan aldı ve denemeye başladı. Sağ olsunlar, e, kendilerinin de bize birçok katkısı oldu. Biz bunu geliştirmeye devam ediyoruz. Rakip ürünlerimizden farkımız ne? Biz bir kere bu ürünü alıp alın bu şekilde kullanın demiyoruz. Tamamen her kurum ve kuruluşun ihtiyacına göre bunu terzilik hizmetiyle oraya doğru e, yontuyoruz. Açıkçası onların ihtiyaçlarına binaen bunları geliştiriyoruz ve öyle sunuyoruz. E, firmamız e, bunun dışında işte yüksek kalitede e, bir bilişim sektöründe ne varsa hepsini sunuyor entegratörü. Altyapından üst yapıya kadar hepsini tedarik edebiliyoruz. E, Veeam'in dünya çapında bir e, yetkinliğinde e, birinciyiz, öyle söyleyeyim. Yani bir yedekleme prosedüründe yapabileceğimiz bütün mühendislik faaliyetlerini gerçekleştirebiliyoruz. Sonuçta bugünkü fuarda bulunma sebebimiz bu ürünümüzü tanıtmak, bunu e, lanse etmekti. Sağ olsunlar işte savunma sanayi sektörünün bütün önde gelen firmaları, aynı zamanda işte başkanları, kamu ve kuruluşlarına sunmuş olduk. Şu anda gayet <laughs> mutlu, mesut devam ediyoruz.